Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bayağıdır gelmiyor. Aslında ilk videom zaten Brawl Stars'taydı. Kaç ay gelmedi bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar birkaç gündür ya yok lan birkaç haftadır video gelmiyor. Ee, hesabım ban yani hesabım gitti. İ içinde karakterler de vardı ama üçüncü hesabıma geçtim. Ondan da yasaklandım bir günlüğüne. Aslında ben bugün Roblox videosu çekecektim. Ama bir günlüğüne yanlışlıkla ben arkadaşıma küfür ettim. Yanlışlıkla. Allah Allah, yanlışlıkla. Bir günlüğüne yasaklandım. Bir de Stella Brainrot'ta bugün güncelleme oluyordu. <coughs> Ama abim girecek de. İkimiz daha iyi olurdu. Daha iyi şey olurdu da. Ben Brawl Stars bayağıdır oynamıyorum. Bırakmıştım ama yeniden başladım.
So awesome.
Yeni şey gelmiş. bin iki yüz kupa sonra. Ben Daryl'ı bin yüz altı kupa yapmıştım ama düştü. Yerel sıralamasına sokmuştum. Bir elde Edgar girmiştim.
Whatever.
beş kupa geldi. Leon'la mı oynasak?
Yeah!
Neyle oynasak?
Mister Bat wants to play.
Bibi ile oynayalım. Savaş topu falan gireceğiz ama ilk olarak hesaplaşmaya gireceğiz. Bütün şeyleri gireceğim ama elmas kapmacaya girmeyeceğim arkadaşlar. Sevmiyorum. Keşke haritaya baksaydım. <coughs> Bazen arkadaşlar Brawl Stars videosu gelecek ama işim olmazsa.
Tough as nails, hard as a rock.
Neyse arkadaşlar ben yeni kostüm aldım, çok güzel ya. Ama keşke Daryl kostümü alsaydım. Daryl'ı çok seviyorum. Eskiden otuz beş Eskiden arkadaşlar e, Max şey geldikten sonra ben otuz beş rütbe yapmıştım. Ay otuz rütbe yapmıştım Daryl'ı. Girmeye korkuyordum var ya. Ama şimdi bin kupada giriyorum. bin yüz kupada giriyorum. Ben nasıl bin yüz kupadan düştüm derseniz arkadaşlar ben bir el daha oynayayım dedim. Kazanıp birazcık yerel sıralamasından uzağa e, böyle öne çıkarım diye. Bir bakın ne oldu. Oyunum çöktü. <laughs> Ve eksi yedim. Full full öyle oynamaya başladım. Eksi yedim. bin elli de bıraktım. Ondan sonra bin seksene getirdim. Daha da oynamadım. Öyle. Düşüşüm öyleyse. Ama çok eskiden de o ya. Bugün on iki bin iki yüz kupa falan olmaya çalışacağım da şurada kit var yani. İnşallah gelmez üstüme. Bibi. Bibi versus Bibi. Heh. Ama ben arkadaş olmak istemiyorum. Arkadaş.
You made a big
Ya.
Öldük.
Bye-bye.
Ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar şunu da yapayım da.
Mister Bat wants to play.
Ben yetmişe gelmişim bunda. Ha, üç tane daha toplasam aslında kutu açacağım. Ben neredeyse kaç tane kostüm topladım ben? dört tane topladım arkadaşlar ama tek şu karakterler bir Suta var, bir de Hank var. Ama Hank'in kostümü güzelmiş ha. Diğerlerinin kostümü aldım ama karakterler yok bende. Suç değilmiş. Neyse. Arkadaşlar az önce ben oyundan attı. Bot mu geldi? <coughs> Sanırım.
Mister Bat wants to play.
Kaç daha el gireyim arkadaşlar. Ondan sonra savaş topuna falan geçeceğim de. Daryl gelme. Daryl gelme. Giremiyorum. Arkadaşlar ölmüyor şu Daryl ya. Yüz kere oldum. Vurdum ölmedi ya. Neyse neyse neyse. Hızlı koşmam var neyse ki. Yıldız gücü. Ya, ne olur git. Ne olur git. Brock nereden çıktı oğlum? Oğlum Brock nereden çıktı? Neyse. Arkadaşlar baktım bu haritada iyi Leon alınır ha. Leon'u dokuz yüz kupa yapalım. İyi olur ha. Savaş topuna geçeriz. Hadi bakalım. Oyunda ne güzel kasma. Kasma. Ya of, çok kötü yerde doğduk ya. Oğlum Sünger Bob etkinliği hala hala kostümleri var mı lan adamlarda? Bayağıdır görmüyorum. Bende Kenji'nin kostümü var ama Kenji de yok bende. Onun hani şu kırmızılı Kenji kostümü var ya. Kırmızılı. Şey sushi etkinliğinde gelmişti. On Kenji değil. Diğer Kenji. Peşimi bırak ne olur. Ne olur peşimi bırak. Ne olur. Ne olur. Arkadaşlar ben videoyu durdurmuştum. Tek attım adamı. <coughs> Önüme gelmeyecektin işte. Neyse neyse neyse. on beş dakika ne kadar olmuş ya? kırk dakika sürecek herhalde. Neyse. Arkadaşlar ben şu maçı kazanıp geliyorum. Adamlar takım oldu arkadaşlar. Neyse. <coughs> Oğlum iki maç kaldı.
Ezan okunuyor arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Arkadaşlar ezan bitti şimdi. Yeni çıkardığım şeyi deneyeceğim. Çok merak ettim. Bunun, bunların dördünü denedim ben ama şunu denemedim. Üç tane kalmış elimde, bitirmeme. Savaş topunda var. Savaş topunda deneyelim. Dur bakalım. Bir maç atmış. Oo, oo. P C Poco. Yeni hesap herhalde. Yok lan, yeni hesap değil. Bir şey var. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu neydi? Trendi ama hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şeyime yaramıyor. Kaç kaç kaç. Bunu da kaç. Vur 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 vur. Atmadı. Ya bu şey olmadı. Oyunu kaç. Ya ben şey yapacağım. Aa şey trenim de yok ya. Gelmesin bana. <coughs> Ne oldu lan? Aga vuramıyorum böyle. Ya nasıl yedik? Lan nasıl yedik? Ya ne güzel ben Roblox videosu çekecektim ya. Gelme. Gelme. Lan yanlışlıkla attım. Hayır. Oğlum elli saniye kaldı hadi. Bir kere mi öldüm lan ben? Ya ultim boşaldı yanlışlıkla. Gelme gelme. Of. Kaybettik ya. Bir Bir şey yaramıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Çekmede Spike çok iyi. Spike çok hasar verdiği için şu mıknatıs çok iyi arkadaşlar. Bir de kaykayla girelim. <coughs> Çekme Spike için çok iyi arkadaşlar. Çünkü çekiyorsun. Bot geldi. Anladım. Arkadaşlar bu maçı yenip geliyorum. Bitti arkadaşlar maç.
Silent, deadly, unstoppable.
Şimdi bitiyor. <coughs> Spike için şey çok iyi. Şey mıknatıs. Çünkü yakından hasar verdiği için Spike bayağı bir merak ettim. Şu şuradaki şeyi açmak istiyorum. Belki P C Poco çıkar. Ay D J Poco çıkar belki. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Bununla girelim. Bununla girmiştim arkadaşlar. Ben ye- yenmiştim. Maçı. Doğru yaptım. Bedava verdiler. Ben girdiğimde alamadım ama. Vermediler bana. Dogum olmadığı için. Oysa iki saat uğraşmıştım. Oğlum bu ne? Bunlar taktik yapmış. Gel. Bunlar taktikli, taktikli, taktikli. Bayağı taktikli. Adam oradan dislike atıyor. Tanıyor mu? Ben tanıyor muyum ya? Sen de. Oh, çok iyi. Bir yere attılar, bir yere attılar. Ama çok zor öldüm ben. Sen de uzaklaştır sadece. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ya hayır hayır hayır. Yedik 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 yedik. Hayır yedik. La adamlar doğmuyor bir. Sakın ultini kullanma. Lan nasıl yedik? Oğlum yememize imkan yok. <coughs> Colt'la mı girek? Neyle girek ya? Poco'yla mı girsek?
Oğlum Berry'de bayağı bir görevimiz var. Bununla girelim arkadaşlar, hemen girelim.
Time to doodle.
Oğlum yine dot geldi benim. Değil. Bot. Oynayıp geliyor.
Great.
Adamlara bot dedik, adam beni iki saniyede öldürdü arkadaşlar. Delireceğim.
Great.
Maçımız bitti. Oğlum sıfır bir oynamış.
In chaos, we find our true colors.
Şey mi girsek ya?
Great. Time for more humiliation.
Neye girsek? Tek hesaplaşmaya girsek. Ana. Ayna neymiş lan? Merak ettim oğlum. Merak ettim. Kupa kaybediliyor mu bunda yoksa Edgar alacağım. Yok Daryl alacağım. Lan dükkana girip duruyor. Bir şeyle girelim.
Brawn and
Ya da stol, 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 tamam stol. Bu nasıl bir? Hep görüyordum ama hiç oynamıyordum. Hep görüyordum ama hiç oynamıyordum. Ee, herkes Mina.
Din Din Dog, o rap é o som.
Ama çok değişik gözüküyor arkadaşlar. Ayna tek hesaplaşma. Ay, Mina tek hesaplaşma. Bunun adı Mina'ydı değil mi? Bu karakterle ben bir kere oynamıştım zaten. Nasıl olduğunu biliyorum. Bu tekel tek. Şey mi atıyor lan? Terlik mi atıyor? <coughs> Kendi terliklerini atıyor. Baksanıza arkadaşlar ya. Baba K. Ulti doldurmam gerekiyor Baba K. Baba K burada, Baba K. Du duvarların içinden geçmiyor neyse. Gel. Gel.
Mess up my rhythm, your life.
<coughs> Ultimi atmak zorunda kaldım. Çok iyi oğlum, bu karakter çok güçlü. Oyunum kastı. Yok lan, kendi böyle yürüyormuş. Oyunum dondu sandım. Baba K, Baba K, Baba K. Uzaklaşma, uzaklaşma. Bunda kupa almıyoruz herhalde.
Nada como um dia após outro dia. Not road of trust.
Ah be. Neyse bakalım kupa geliyor mu? Arkadaşlar boşuna oynadık. <coughs> Hadi bakalım. Stu'la girdik değil mi lan? Keşke Leon'u alsaydım.
Sonunda mermisi Rico geldi. Baş belası. Hemen alıp kaçacağım. Lan duvara tırmanacağım. Ne olur. Hadi al şunu. Max geliyor. Alamadım. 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 Deli krizine gireceğim artık. Ben bu Brawl Stars videosunu bir kere daha çekmiştim. Bana ne olduğunu gördünüz zaten. Oyun birisine vurmak istiyorum. Ultim de olsun. Lan nasıl değmiyor? Lan oyun kasmaya başladı şimdi de. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Su arabayla buralar çok iyi. <laughs> Ya delireceğim. Çocuk uyuyor. Ben ses çıkartamıyorum. Şey ben herhalde biraz da oynamaya devam edersem çıldıracağım. O zaman kapanış yapacağım, yoksa çıldıracağım arkadaşlar. Çıldıracağım. Yoksa çıldıracağım yani. Gerçekten çıldıracağım. Bir de ben Roblox oynamak istiyorum arkadaşlar. O zaman.